Herkese merhaba arkadaşlar. Kanala hoş geldiniz. Evet, bu rotayı görüyorsunuz ekranda. Tabii bugünlük roka şelaleye varana kadar ki ama hepsi bu anda, şu anda burada değil. Bir kısmı bir sonraki videoda olacak. Siz bu manzaraları izlerken ben size şu tırmanıştan bahsedeyim biraz. Orada fazla bilgi vermemişim geçen seferki videoda. Ben çizmelerle çıkmıştım oraya. Ama çizmeler rahat değil arkadaşlar. Eğer imkanınız varsa bir spor ayakkabısı ya da trekking ayakkabısı alabilirsiniz yanınıza. Gerçi pek rahatsız olmadım ama çizmelerden rahat da değildim aslında. Hem şehir içi gezmelerinde tabii sandalet aldım ben yanıma. Onu söylemedim galiba. Evet. Sandalet aldım şehir gezmeleri için. Yani onunla da çıkılmazdı orada. Parçalardım herhalde sandaleti. Bir tane bir spor ayakkabısı alınabilir. Bir de e, gerçi videoda bahsettim ama şöyle bir toparlayayım ben. Tırmanışla alakalı. E, günün sonunda denk geldi bana orası. Yani dört civarı, evet. dört yanılmıyorsam. dört civarı vardım oraya. Yani günün sonu. Ve o gün de zaten yolda geçti. Çoğunluk sabahtan oraya, oraya gelmeme kadar. O yorgunluğun üstüne o biraz ağır geldi bana. Gerçi bunu videoda söyledim. Yani mümkün olduğunca orayı biraz erken almaya çalışın derim. Ondan sonrası zaten e, şelaleye varırsanız ne olur? Şelale. Şelaleden sonraki durağı şu an hatırlamıyorum vallahi gerçekten. Yani kısacası o tırmanışı günün erken vakitlerine, saatlerine alın derim. Başka aklıma gelen yok tırmanışla alakalı. Bir arkadaşlar e, bahsetmedim, ileride bahsedeceğim ama e, şu feribot geçişleri Ee, ortalaması kırk ile altmış küsür arası arkadaşlar. Bu en pahalı olanı, bu e, Preikestolen'e geçmek için bindiğim, ilk bindiğim feribot. Onu yüz kron verdim. Tek pahalı oydu. Tabi şeyi saymazsak. E, şu Bodo'dan Lofoten adalarına geçiş e, feribotunu saymazsak en pahalısı oydu. Tabi bu bir de bilmediğim feribot pahalı. Diğer normal geçişler, kısa süreli geçişler, en pahalı bu Stavanger'deki bindiğimde yüz kron verdim. Diğerleri kırk ile altmış küsür arası. Bunu göz önünde bulundurursanız ha, hepsi yüz kron değil. Evet, şu manzaralar. Böyle yerler çok arkadaşlar. Onu zaten görmüşsünüzdür diğer videolarda. Evet, buradayım dedim. Gördüğünüz gibi e, tüneller de çok. Hatta bakın şu karanlık. Bundan bahsetmiştim ama ara ara videolarda belki ilk izleyenler vardır, ilk defa izleyenler. Onları bir tekrarlayayım böyle. Az önce gördüğünüz gibi bütün tüneller lambalı değil, yani aydınlatılmamış, bazıları aydınlatılmış. E, kaskınızın güneş vizörü varsa âlâ. Eğer yoksa sakın güneş gözlüğü takmayın arkadaşlar. Kısa tünellerde pek sıkıntı olmayabilir ama tabi o anda görüyorsunuz ne kadar e, uzunlukta bir tünel. Uzun bir tane denk gelirseniz güneş gözlüğüyle zifiri karanlığa girmiş gibi olursunuz. Ama gözünü seveyim, güneş gözlüğü falan takmayın sakın yolda giderken. Bir şeyler bahsedeyim arkadaşlar size. Ha, bu arada daha sabahın dördü yetiştireyim diye bir akşam yapamadım. Bir akşam biraz tuhaf oldu. Yapamadım dedim, sahurda yaparım seslendirmeyi. Eğer yurt dışına hiç çıkmamışlarınız varsa içinizde, öncelikle şunu yapın.
Kendi tecrübelerimi anlatayım. İlk yurt dışını çıkışım benim e, dayımla oldu. Romanya'ya uçakla. İlk çıkışım oydu. Yani hiç çıkmamıştım. Dedim şu duygu nasıl bir duygu? Beni de götürdü sağ olsun. O tabii o zamanlar yeşilim yok. İlk vizem zaten oydu. Romanya vizesi almıştım. Öyle bir yabancılığı üstünden attım. Daha sonra e, ailemle beraber, daha, daha, daha çok hanımla beraber e, turlara katılmaya başladık. Normal turlar tabii o zamanlar bu döviz bu kadar uçuk fiyatlarda değildi. Öyle öyle tabii ekstralar var bilirsiniz. Tabii tek başımıza hiçbir yere gidemiyoruz. Yabancılık var tabii. Cesaretimiz yok diyelim bir de. Daha sonraki turlarda bu ekstralara katılmamaya başladık. Özellikle gezi olanlar, işte teknedir vesairedir. Bunları kendimiz gitmeye başladık. Böyle olunca bir de motor kullanmıyordum ilk başlarda. Bu ilk turlarda. Bu sekizinci senem sanırım. Evet, sekizinci yılım motor kullandığım. Motora başlayınca ilk yılda da ikinci yıl dedik e, tura çıkalım. Tur pardon yani motor turuna çıkalım. İkimiz de hiç ilk defa çıkacağız. Dedik yakın olsun, hani bir şey olursa dönmesi kolay olsun diye. Balkan turuna çıktık. Bildiğimiz yani Romanya'ya gittiğim için daha önce. Dedik Romanya'ya gidelim. Oradan işte Sırbistan, Makedonya, biliyorsunuz oraları. Arnavutluk vesaire. Dedik yakın olsun. Bir şey olursa dönelim. Gayet güzel geçti o Balkan turumuz. Ondan sonra yavaş yavaş işte e, Orta Avrupa olsun, Fransa'ya kadar, İspanya'ya kadar çıkmaya başladık. Zaten İspanya videom var bu kanal, eskilerde var. Onu yayınladım. Sadece Balkan turunda fazla video olmadığı için onu en son attım ama kısa zamanda yüklemek istiyorum onu da. Evet, az önce kaçırdık ama konuyu bölmek istemedim. Tabi ondan sonra görüyorsunuz işte. Yürüdük. Bu dağ tırmanışı arkadaşlar. Az önce e, karşılaştık. Bir bakın görüyorsunuz değil mi? Karşıdan gelen e, siz görünce mümkün olduğunca kaçıyor kenara. Ve bayağı dar burası.
Evet. Vallahi işte konu bitiyor diyorsunuz ya. Yolda niye konuşmuyorsun? Yani nereye kadar? Motordan bahsettik. Yurt dışı. Vallahi arkadaşlar bunun sonuna kadar nasıl konuşurum? Gerçi şu an on dakika dolmuş. Burada virajlarda biraz yatırmaya başladım. Çünkü dar olduğu için dönmek lazım. Dönebilmek için tabii biraz daha yatırmamız lazım ki dönebilelim. Şimdi burada ileride gerçi gerçi ama burada bahsedeyim ben. Ee, sağ sol keskin dönüşlerde içeriden alıyorum fark ettiyseniz. Genelde ne yapar, kural nedir? İleriye görme e, açısından biraz açılmanız lazım. Bakın burada evet burası tam yerine denk geldi. Bakın sağ yanaşım. Normalde ne yapıyorsunuz? Biraz ortalarsınız ki ileri görün. Heh. Karşıdan geleni gördünüz değil mi? Karşıdan gelen birinin gelebileceğini düşünerek sağa yanaşıyor zaten. Bunu bütün virajlarda gör-, gördüm. Yani benim üstüme gelen olmaz düşüncesi çok güzel. Diyorsun ki karşıdan gelen olursa mutlaka o sağa çek geçilir, çeker. İyice sağa yanaşır, ben rahat rahat geçerim düşüncesi muhteşem. Gerçekten çok güzel. İleride mi, öncede mi hatırlamıyorum ama bir yer daha vardı, öyleydi. Bayağı keskin virajlar. Yine öyle gittim. Ben hiç açılmadım. Birkaç tane denk geldi. Karşıdan gelen mümkün olunca sağa yanaşıyor. E tabi motor değil başka bir araba olacağı <laughs> düşünerek tabi yapıyor bizi. Bizi düşünden değil. Ama gene de güzel. Herkesin kurallara uyması. Kural dedim de ha, bugünden ha, bunu bu, bu sabah izleyeceksiniz. Biliyorsunuz motosiklet fuarı vardı. Bugün oraya gittim. Son gündü zaten bugün. Yine aynısı bakın. En sağdayım.
Reklam olacak. Zafer Akçay'ın sohbeti vardı, ona katıldım. İlginçtir. E, virajlardan bahsetti. Araya da bazı trafik levhaları koymuş. Bilen var mı diye. Tabii sormadan önce üç kişi belirliyor sırasıyla. Önce bir numaraya soruyor. Biliyor musun? Bilmiyorsa iki, üç. Bilen çıkmazsa artık içeride kim varsa teker teker parmak kaldıranlara soruyor. Benim de çıktı birkaç tane bilmediğim. Ama bir tanesini bildim. Hediyemi kaptım. Manzara hediyesi. Benim de derdim oldu. O da aynı şeyi söyledi zaten arkadaşlar. Bu levhalar bize lazım. Bilgi veriyor bize. Yani en azından dedi, dizilerde televizyon seyredenler için tabii. Seyretmeyenler de var. Dedi, reklam aralarında bir on dakika. Şeyde var dedi ama gerçi bulunuyor da. Karayolları Genel Müdürlüğü'nün sitesi K G M nokta gov nokta T R. Açın diyor orada. Şöyle bir göz atın. Göz gezdirin. Maalesef o kültür bizde yok arkadaşlar. Ehliyeti alıyoruz. Bir daha öyle bir şeye baktığımız yok. Ne yalan söyleyeyim, belki ben de bakmayacaktım. Ee, bildiğiniz üzere direksiyon sınavlarında görev alıyorum. Burada da kamera kontrol. Hala kayıtta mı diye bakıyorum bazen böyle. Müsait yerlerde, önümü arkamı gördüğüm yerlerde. Bakıyorum gelen giden yok. Şöyle hemen kontrol edip devam. Yani trafik levhaları tabi sık gördüklerimiz var, bir de görmediklerimiz var. Onlara baksak fena olmaz. Kendi adıma ben bakıyorum ara ara. Ve e, bir avantajım da şu. Öğretmen olduğum için e, çok az bilinen yol ver ve dur gibi. Dur gerçi biliniyor ama uyan yok. Önemli levhaları sınıfta tahtaların üstünde duruyor. Tabii ara ara tekrarlatıyorum. Bu neydi, bu neydi, işte nerelerde olur gibi. Levhalar önemli arkadaşlar. Belki de bir hayatımızı kurtaracak bir levha. Bilemezsiniz. Onun için ara ara göz atmakta fayda var. Burada o harika ya. Vallahi ben bugün nelerden bahsederim diyordum. Süremizin sonuna geliyormuşuz. Benim ekranda şu anda on dokuz dakika gösteriyor videoyu. Ve şu an kayıtın on beşinci dakikasındayız.
Ferah değil yollar ama hep ağaç ya, yani bilmiyorum. Norveç'te. Su, ağaç. Başka bir şey yok. Fiyortlar var ama fiyortta sürekli e, ta, devam etmiyor tabii. Bitiyor. Dağa çıkıyorsunuz. Orman, fiyort, göl. Yani Türkiye'deki gibi bilirsiniz. Nereye gitseniz mutlaka bir tarihi eser vardır, vardır değil mi? Var yani. Vardır değil, var. Görüyorum Norveç o yönden illaki vardır da yani. Bizdeki kadar değil. Dua. Evet arkadaşlar, bilmiyorum, bundan sonrasını müzik koysam sıkılmazsınız herhalde. Ne kadar kalmış? iki üç dakika kalmış. Başka neden bahsedebilirim ki? Bu yağmurluk olayı çok bahsettim ama herhalde çok ıslandığımdan ötürü olabilir mi? <laughs> Bilmiyorum. Evet, yağmurluk alın arkadaşlar yanınıza, yedek. Şunu da tavsiye edebilirim. Eğer çıkmamış varsa içimiz. Yani her şu, onu bakın söylememişim. Bu yurt dışında e, birden buraya gitmeyin derim. Eğer yurt dışı e, tur tecrübeniz yok ise. Bunu bahsettiğim gibi bir Balkan turu yaparak test edin kendinize. Dışarıda. Yurt içinde değil. İmkanınız varsa. Belki böyle zor bulunur diye düşünüyorum. Yani birden Norveç yapan yurt dışında. Yani Allah cesaret derim. Başka bir şey demem. Motorla tabii ki. Yani lastiğiniz patlasa şurada mesela bakın. Gelen geçen yok. Eğer yakınınızda tamir kitiniz yoksa e, hadi bakayım ne yapacağınız? Yani sıkıntı bence, bilmiyorum. En basit yani. Lastik patlaması. Onun için e, lastiğiniz yeni olsun. Gerçi o da patlar ama en azından zaten buraya gelen adam da e, kullanılmış lastikli gelmez herhalde. Garip bir e, şey oldu yani, tavsiye. Evet arkadaşlar, video bitiyor şu anda. Az kalmış. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Selametle.